Herkese merhaba, ben Özlem Çimen, WordPress uzmanıyım. Aynı zamanda Wolinka firmasının kurucusuyum. Bu YouTube videomuzda phpMyAdmin üzerinden WordPress admin şifresini değiştirmeyi göstereceğim. Şimdi burada benim daha önceden açmış olduğum WordPress sitesini görüyorsunuz. Standart halde WordPress'in admin paneline giriş şu şekildedir. Alan adının sonuna /wp-admin yazdığımızda WordPress'in kullanıcı giriş formuna ulaşırız. Burada kullanıcı adı ve şifremizi yazdığımızda WordPress paneline erişim sağlayabiliriz. Ancak bazı durumlarda şifremizi hatırlamıyor olabiliriz ya da şifremi unuttum dediğimizde sistem üzerinden mailler gelmiyor olabilir. Bu gibi durumlarda phpMyAdmin üzerinden çok kolay bir şekilde admin şifremizi değiştirebiliriz. Gelin şimdi buna bir bakalım. Bunun için öncelikle sitemizin cPanel hesabına giriş yapmamız gerekiyor. Bunun için alan adının sonuna cPanel yazarak cPanel'in giriş sayfasına ulaşmaya çalışıyoruz. Burada bir yüklenme söz konusu. cPanel giriş formunda kullanıcı adı ve şifremizi yazıp login butonuna tıklıyoruz. Ve cPanel ana sayfasına bu şekilde ulaşmış oluyoruz. Veri tabanları başlığı altında bulunan phpMyAdmin linkine tıklıyoruz. Açılan yeni sayfada veri tabanımızı seçiyoruz. Şimdi burada WordPress sitemizin veri tabanına ait tablolarını görüyoruz. WordPress üzerindeki kullanıcıların listesi WP Users tablosunun içinde bulunur. Dolayısıyla şifre değişikliği işlemi için bizim bu tabloya erişmemiz gerekir. Eriştikten sonra kullanıcı adlarının listelendiği verileri görebiliriz. Burada hangi kullanıcı adının şifresini değiştirmek istiyorsak ilgili satıra gelip Edit ya da düzenle seçeneğine tıklamamız gerekir. Tıkladıktan sonra o kullanıcıya ait verilerin olduğu bir sayfaya yönleniriz. Şu satırın bulunduğu alan bizim şifre alanımızdır ve bu şifreler güvenli olması için MD5 şifreleme yöntemiyle veri tabanına kaydedilir. Şimdi MD5 şifre yerine değiştirmek istediğimiz şifreyi yazalım. Örneğin yeni şifremiz admin 123 olsun. Yanındaki seçenekler kutusundan ise MD5'i seçelim. Go butonuna tıklayalım. Bu işlemden sonra phpMyAdmin bizi ilgili sayfaya yönlendirecek ve WordPress şifremiz, yeni WordPress şifremiz geçerli olacaktır. Şimdi gelin bir de bu işlemi test edelim. Kullanıcı adımızı yazalım. Şifremizi hatta şu şekilde size göstererek yazayım. Giriş butonuna tıklayalım. Gördüğünüz gibi yeni şifremizle WordPress admin paneline giriş sağlamış olduk. Evet, bu eğitim videomuzun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese sevgiler. Başka bir WordPress videosunda görüşmek üzere.